Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Sümeyyeciğimizin odasından, oda turundan videomuzu açmak istedim. Bu video nasıl ilerler hiç bilmiyorum. Evi temizledik. Temizlemişken hemen sizler için evi eski haline getirdik odayı. Çünkü bu beşik normalde Fatma'nın yatak odasına alındı. Ama ben hemen bir düzeltme yaptım. Öncelikle kapı süsünden başlamak istiyorum. Kapı süsünün internetlerde de sipariş verebilirsiniz. Fatma böyle hazır bir ahşapını alıp kendisi ipliklerini dolayıp kendisi süslemişti. İnternetten baktı, öğrendi. Canı sıkılıyordu hamileliği süresince. Böyle bir şey yaptı. Burada bir kirli sepetimiz var. Dilerseniz oyuncak toplama sepeti olarak da geçiyor. Burada koku sızdırmayan, geçirmeyen, böyle koku içine hapseden bir çöp kovası var. Ondan sonra beşiği var. Beşiğini beşiğinin markası Ikea. Şöyle bir özelliği var beşiğin. Beşiği buradan şuraya yatağa indirebiliyorsunuz. Ve çocuklar büyüdükçe hani yataktan düşüyor, beşik kullanılmıyor. Bunda öyle bir sorun yok. Çok uzun zaman boyunca kullanılabilen bir beşik. Dilerseniz şuradaki aparatı da çıkartıp annenin yanına kadar yatağı birleştirebiliyorsunuz. Fatma'nın odasında öyle kullanılıyor. İçerisindeki bebeğin uyku seti hediye geldi ama internette, Instagram'larda yapan sayfalar var. Fatma'nın odasının duvar rengi marjinal gri. Marşan marjinal gri. Şunlar ise duvar sticker'ı. Trendyol'a yazarsanız bulabilirsiniz. Buradaki raflar da Trendyol'dan. Şu oyuncak rıfkı <laughs> ve bir dakika hangisi? O da aynen Ikea'nın. Buradaki bütün aksesuarlar da Trendyol'a ait arkadaşlar. Oradan sipariş vermiş. Burası Fatma'nın önceden böyle çalışma misafir odasıydı. Böyle gri bir stor perdesi vardı. Odayı da uyumunu hala koruyor. Burada bebek arabasının puseti ve puset örtüsüyle duruyor <laughs> şimdi. İçine koyunca Sümeyye kayboluyor. 2 kilocuk. Burada yine Ikea'nın sediri var. Ben şimdi örtüsünü katladım. Size göstermek istedim. Bu açılıyor. Şuradan göstereyim. Ve bu çift kişilik kocaman bir yatak oluyor. Burada iki tane sünger var. Çünkü bu bir sünger, bu bir sünger. İki tane yatak oluyor çift kişilik. Böyle karı koca çocuklu misafirleriniz geldiğinizde çok rahat ediyorsunuz. Fatma o şekilde ileriyi düşünerek kaldı. Çekmeceleri de çok güzel. Örtüsü yatak odasının örtüsü normalde. Ben böyle sermiştim. Size divana direkt göstermek istediğim için katladım. Geri haline çevirdim. Halısı yine böyle silinebilir halılardan Trendyol'dan tercih ettik. Gerçekten çok tatlı. Burada yine mobilyacısına, odasına uygun. Bu böyle göl yeşili, göl mavisi tarzında bir renk. Böyle bir dolap tercih etti. Odanın geneli böyle. Bir de odanın içine, dolabın içini size göstermek istiyorum. Bezleri var. Alt değiştirme ünitesi var. Şurada bakım ürünleri. Burada büyük kıyafetleri var. Burada çok tatlı elbiseleri var. Öyle çok dondurmadı. İki tane görümcesinin kızları daha çok küçük. Ablam verdi. Arkadaşları doğum yaptı. Onlar verdi. İnanın ki Fatma çok bir şey almadı. Ve ne geldiyse hep dışarıdan geldi. Hatta şu takımı, üçlü takımı da ben getirdim.
Hemen çekmecelerine bakalım. Bu hastane çıkışıydı ama kuzum benim prematüre doğunca maalesef ki <laughs> onu giyemedi. Kuzeninin prematüre kıyafetleriyle çıktı. Burada da çok tatlı tokaları falan var. Gerçekten çok güzel duruyor. Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim. Annem geçen gün kavurdu ıspanağın üstüne yumurta kırdı. Bu kiraz turşusu. Turşudan dün suya koyup şu sabah kavurdu annem. Burada da fazla ekmeklerden şöyle kaşarlı mini ekmek dilimleri yaptı. Kahvaltılıkları çıkardık. Yalnız bu çok güzel gözüküyor. Ve bu da. Şimdi halam gelmişti. Tarladan toplamış lahana getirmiş.
Bunları.
Ne yapacaksınız?
Sarma.
Bu anne kar görmüş lahana mı oluyor şimdi? Annem çünkü İstanbul'da kar görmüş, kar yemiş lahana diye söylüyordu. O lahana bu. Aradığınız lahanaya ulaşıldı arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi giyindik. Gene kardeşimin dolabından giyinmişimdir. Sümeyye ile giyinmişken de güzel güzel fotoğraflar çekindim ben. Şöyle Fatma'nın triko takımı. Şimdi köye çıkacağız. Demiştim ya salonumun aynı halısından dedeme sipariş verdik. Onu bir set dedemin fotoğrafını çekeceğiz. Anneannemin buzluktan istediği şeyler var. Bir de teyzemi görüp geleceğiz. Tamam anne geldim. Sümeyye'nin kardeşini buldum. Gel. Gel teyzem gel bana. Anam teyzem diyorum. Kediyi de teyzem dedim ya. Şöyle göstereyim. Bu arada herhalde YouTube'da ilk defa böyle kışın köye çıktım gösteriyorum. Güneş ne güzel gözüküyor. Dağların tepesi karda ama hava çok güzel. Sanki böyle tam böyle sessiz, o kadar sessiz ki kafa dinleme yatıyor. Dedemin evi ama dedem yok. <laughs> Teyzeme mi? Buraya mı bakalım önce? Dayıma.
Burası
Şaziye teyzem, dayım.
Ahmet. Mahmut dayı. Tamam.
Selamünaleyküm.
Yok ki teyze.
Bak kim geldi.
Ya anam, senin ne işin var kız burada?
Neden? Ben Fatma değilim. Hatice ben.
Bileyim ben o kadar yaşlanmış.
Ha, Gülüşe yengem beni Fatma sandı, diyor ki Loğusa'yı niye çıkardınız?
He.
Sonradan.
Öpeyim mi sizi?
Ben öpeyim.
Yok. Yaşlanmadım. Daha.
Aa, nasıl oldun teyze?
İyi baksana. Hoş geldin sana.
Hey.
Siyem. Hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Geç. Çok ağrıyor.
Ayağın üstüne mi vurdun?
He, aha vurulan yer belli.
Hı hı.
Hala çorbasını da koysun.
Cız etti işte. Gelin evinde ben döktüm de cız etmedi.
Kızdırmadım ki ben seni gördüm seni.
Ha, sonradan ısıttın ya, onun için öyle oldu.
Ben görmüş seni.
Bak gördüm ben.
Yapamamış mıyım teyze?
Rezil olur.
Bir de unutuyorsun ya Hatice dedim, rezil ettin bizi.
O karıyla bir tane açık saçlı vardı.
Kızdın mı?
Böreği niye unuttun şey?
Böreği unuttum.
Her şeye gülüyordu o ara.
Fırında unuttum ama. Gene verdim. Ha, verdim de ne oldu?
Verdi.
Puan mı verdiler?
Olsun, biraz daha tanınmış oldu.
Acele işi ama ne yapalım?
Aynen. Bir de onlar günler öncesinden biliyordu yarışacağını. Ben bir gün önce öğrendim yani.
Ama
Bir can var, bir Cafer abim var.
Bir sofra kurduk. Lahana çorbaları, sironlar, sarmalar.
Bir tane bir Cafer abim var.
Burada da mısır ekmeklerini şöyle saçın üstüne koyduk.
Ben şey olarak kaynana olarak bunlar kızlardan diyor.
Hemen ısınıyor.
Olanların hepsinden.
Bir tane çatal alacağım.
Buraya otur, ben buraya oturayım.
Ya sen geç.
Bu şerefsiz de burada kazık oldu.
Kavga etmeyin.
Şey
Can benden ümidi kesti bence. Her gün normalde görüntü defalarca kez konuşuyorduk. Bugün buraya gelelimin, Perşembe günü gelmiştim. Bugün Perşembe. Tam 8 gündür buradayım. Bugün benden ümidi kesmiş olacak ki. Saat 4 hala konuşamadık. <laughs>
Beni mi çekiyor?
Evet.
Anne. Ayşem. Ben geldim. Gidelim size.
Vardık kapılarınıza, yoksunuz. Şimdi vardık anneannemin evine. Koltukların üstü de örtülüydü. Ben açtım halısıyla nasıl duracak diye. Ev böyle komple örtülü, kapalı. Ay, onlar olmayınca bir şey gene oluyor. Bir garip gene oluyor <laughs> ev. Canım anneannem.
Okey.
Anneannem. Neredesiniz? Burası da böyle kapalı. Şimdi dönelim bakalım. Şöyle ay, evin fotoğrafını çekmedik ya.
Nasıl?
Salonun dedeme gösterecektim. Unuttum.
Videosunu çekmedin mi?
Yok. Vallahi çekmedim. Can'a ulaşamayınca onu da çekmedim işte.
Şey çekmedin YouTube'a.
Asiye teyzeme söyleriz de çeker. Can'a ulaşamayınca korktum. Onunla konuşuyordum.
Evet, az önce biraz fazla gerildim. Hatta ağladım. Çünkü Can'a ulaşamıyordum. Çok şükür ki telefonu bozulduğu için ulaşamamışım. Telefonla görüştük falan. Bir sıkıntı yok. Anneannem bile kalktı. Yani gitti ondan haber almak için. Telefonu bozulmuş. Tabi erkeklerdeki birazcık ihmalkarlık. Ona da çok kızdım. En azından güvenliğe çıkıp bir telefon etseydi keşke ama o da benim bu kadar panik yapacağımı düşünmemiş. Ama çok korktum gerçekten. Yani evde ocağı falan mı açık unuttu diye korktum. Sinirden ağladım. Ağlak kızım ben. Şimdi oturdum Fatma'nın şu sedirinin <laughs> üstüne. Burada Kur'an'ımı okuyacağım. Annem dünkü yaptığı pideden Muhammed'e kalmamıştı. Muhammed'e pide yapıyor. Yemek yiyeceğiz falan öyle.
Koyacağım şekerini, ben koyayım mı?
Sen koy. Arkadaşlar bir dakika. Yemeği yedik. Annem Muhammed'e dün pide kalmamıştı. Pide yaptı. Yemeğimiz de vardı. Çorba, işte karnabahar falan. Bu anneannemin buzluğunda erik vardı. Fatma için erik hoşafı yapacağız. O bardak ıslaktı. Tüh, olsun, suyunu çarkılaysın. Bunu ocağa attık. Artık çay içeriz sonrasında da. Şimdi içeride oturuyorduk. Burada bakın ne işler çeviriyor bizimkiler. Şöyle göstereyim. Kıyafet ayıklıyorlar. Hatta fazla olanlarını şimdi Instagram'dan yazacağım. İhtiyacı olana göndereceğiz. Arkadaşlar bu yorumun altına muhtemelen sıralayacaksınız ama siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen bunlar paketlenip sahibine ulaşmış bile olacak. Çünkü bugün ayın kaçı? 6 Ocak. 6 Ocak tarihinde çekiyorum, artık hangi tarihte yayınlarım bilemem. O yüzden boşuna zahmet etmeyin. Instagram'dan duyurusunu hemen şimdi yapacağım da sizlere göstermek istedim. Bir de görseniz bir günde az önce bir gündü gerçek mi?
Sizi. Nasıl gidiyor vay vay. Vay vay.
Allah'ım Allah'ım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi.
Arkadaşlar Fatma iyi, gayet sorular geliyor. Şöyle kaşık biberonla beslenebilmesi için henüz çok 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 küçük bebeğimiz. Fazla küçük. Annesini unutmasın diye de biberon vermemizi istemeyen böyle takipçilerimiz olmuş. Teşekkürler ediyoruz onlara.
Ama elimizden geldiğince biraz şırıngayla, biraz şeyle, doktor kontrolünde, doktor tavsiyesinde yapıyoruz. Şöyle annesini de güzelce karnını doyuruyor annesinde de. Ama takviye olarak mama veriyoruz. Çünkü annesinin sütü yeterince gelmedi ve aslında şu an geldi ama bu vakte kadar gelmemişti. Ve mama takviyesi önemli olduğunu düşündük şu anda doktorun tavsiyesiyle yine. Çünkü çok küçük ve hızlı beslenmesi gerekiyor. Böyle güzel, yaramaz bir kızımız var. Nerede onun elleri?
Yaramaz değil.
Elleri nerede? Azıcık ellerini göstersek. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, elinde mi var senin ya? Hani ayak parmakları çok komik değil mi anne? Boncuk gibi. Boncuk. O ne? Aha.
Emziren anne şeyiymiş takviyesiymiş.
Aha. Ellere bak, ellere. Ay hala serumun izleri hani orada duruyor bak.
Bu geçmiyor biliyor musun Hatice? Bak Zehra'nın elinde hala beyaz beyaz leke duruyor.
Ay. Ay. Ya kürdan mısın sen?